Selamlar arkadaşlar. Bugün önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklıklar mevsim normallerin çok üzerinde seyrediyor. Kasım'ın son günlerine kadar da bu şekilde. Sıcaklıklarda 2 ile 3 derece azalmalar bekleniyor. Özellikle pazar gününden itibaren. Yağışlar da kendini gösterebilecek. Özellikle Batı ve Orta Avrupa soğukhava atağının etkisinde, hatta Kuzey Avrupa ve daha yüksek kesimlerde kar yağışları da etkili oluyor. İşte bizde sert soğukhava atağı önümüzdeki hafta sonuna doğru denk geliyor. Yani 3 veya 4 Aralık'ta bize de Karadeniz üzerinden soğuklar geliyor. En az 5-6 gün sıcaklar normaller ve altına düşüyor. Yüksek kesimlerde yağışlar kar şeklinde olacak. Özellikle İç Anadolu ve Karadeniz'in yükseklerinde, bir de Marmara'nın yükseklerinde yağışlar kar. Kıyılarda genelde yağmur şeklinde olması bekleniyor. Özellikle 3, 4, 5 Aralık'ta soğukhava atağı devam ediyor. Bizim bölgelerde soğuklarda etkili olacak. Yükseklerde de kar yağışları olacak. Muhtemelen de aralığın 8-9'una kadar da 8-9'una kadar bu soğukhava atağı etkilerini devam ettirecek görüntüsü var. Yağış durumuna bakalım, yağışlar nasıl olacak? Evet, yağış hareketlerine bakıyoruz. Yağışlar var mı? Önümüzdeki iki gün yarın yağış beklenmiyor. 23'ünde Marmara ve Ege arasında yağışlar var. Hafif orta kuvvetli yağışlar giriş yapıyor 23 Kasım'da. Daha sonra da lokal yağışlar geçişleri var. Özellikle ayın 26-27'sinde Trakya çevrelerinde kuvvetli yağışlar bekleniyor. 28 ve 29 Kasım'da yağışlar biraz daha özellikle Trakya ve Ege, 29 ve 30 Kasım'da Ege kıyılarına ve Batı Akdeniz'de kuvvetli şiddetli yağışlar beklentisi var. Bu tarihlerden itibaren özellikle batı ve kuzey bölgelerde yağışlar daha etkili oluyor. Kasım biterken yine en azından kuvvetli yağışlar beklentisi var. Aralıkta soğuklar geliyor. Yağışlar var mı ona bakıyoruz. Kuzey kesimlerde deniz etkili yağışlar var. Kıyılarda yağmur, yükseklerde kar şeklinde, özellikle 4 ya da 5 Aralık civarında. Tabi vade biraz daha uzun. Yani buradan 12-13 gün var. 4-5 Aralık'a 12 gün olsa biraz orta vadeli tahmin diyebiliriz. Yağışlar değişebilir. Ama soğukhava atağı geldiğinde yükseklerde kar, kıyılarda da yağmur şeklinde olacak ama hava 10 derecenin dahi altına düşmesi bekleniyor. Özellikle kuzey kesimler ve İç Anadolu çevreleri başta olmak üzere.
Evet, bu tarihlerde merkezlerde çok etkili olmasa da aralarının özellikle 3, 4, 5 Aralık'ta ilk kar yağışı beklentisi var. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.